Kırmızı denemenin birinci sorusundayız. Ee, A, B pozitif tam sayılar olmak üzere üç A artı B bölü dokuz eşittir on beş eşitliği sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar burada A, B pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. Şimdi üç A artı B bölü dokuz eşittir on beş. Burada A'ya bir verelim. A'ya sıfır vererek başlamıyorum çünkü pozitif tam sayılar dediği için sıfır olmuyor. A'ya bir vererek başlıyorum. A'ya bir verdiğim zaman arkadaşlar üçü bu tarafa attığım zaman on iki. B bölü dokuz eşittir on ikiden B buradan yüz sekiz çıkar. A'ya iki değerini veriyorum. A'ya iki verdiğimde altı geliyor. altıyı e, sağ tarafa attığımızda dokuz kalıyor. B bölü dokuz eşittir dokuzdan B buradan seksen bir geliyor. Dikkat ederseniz B değeri yirmi yedi azalarak gidiyor. Yani o zaman biz A'ya üç verdiğimiz zaman B yirmi yedi azaldığında elli dört olacak. A'ya dört değerini verdiğimiz zaman B yirmi yedi azaldığında yirmi yedi olacak. Şimdi A'ya beş değerini verdiğimizde B buradan sıfır gelecek. Şimdi arkadaşlar A, B pozitif tam sayılar dediği için biz B'yi de sıfır alamayacağız. Daha sonra A'ya altı verdiğimiz zaman B negatif değerlere gidecek. O zaman buradan B'nin alacağı değerler, A'nın alacağı değerler bir, iki, üç, dört. B'nin alacağı değerler yüz sekiz, seksen bir, elli dört ve yirmi yedi. Şimdi maddelerimize bakalım. bir. B'nin alacağı değerler toplamı çifttir diyor. Arkadaşlar B'ye baktığınız zaman B'ye baktığınız zaman iki tane tek sayı var. iki tane de çift sayı var. Bunları topladığımız zaman çift sayı gelir. O zaman birinci madde doğrudur. İkinci maddeye bakalım. bir bölü A artı bir bölü B küçük eşittir bir demişiz. Şimdi burada daima doğrudur dediği için bakın arkadaşlar A'nın iki değeri için, A'nın üç değeri için, A'nın dört değeri için bu madde sağlar. Ama A'nın bir değeri için bu madde sağlamaz. Deneyelim. A gördüğümüz yere bir koyduğumuz zaman bir bölü bir artı A'nın bir olduğu yerde B yüz sekiz oluyor. bir bölü yüz sekiz küçük eşittir bir. Buradan baktığınız zaman bir, biri bu tarafa atarsak bir bölü yüz sekiz küçük eşittir sıfır gelir. E böyle bir ifade doğru değildir. İkinci madde yanlış geldi. Üçüncü maddeye bakıyorum. B bölü A ifadesini tam sayı yapan iki tane A B ikilisi vardır. Bakalım üçüncü maddeye. Üçüncü maddeye bakalım. B bölü A ifadesini yirmi yedi bölü dört bir tam sayı değildir. elli dört bölü üç bir tam sayıdır. Buradan geldi. seksen bir bölü iki bir tam sayı değildir. yüz sekiz bölü bir bir tam sayıdır. Bir de buradan geldi. O zaman iki tane A B ikilisi vardır. Yani üç ile elli dört, Ve bir ile seksen şey yüz sekiz. bir ile yüz sekiz. O zaman üçüncü maddede doğru. Cevabımız bir üç Ceyhan. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin ikinci sorusundayız. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere A sıfırdan küçük yani negatif, B sıfırdan büyük yani pozitif. Arkadaşlar iki karmaşık sayının eşitliği sorusundayız. Şimdi burada şurayı bir inceleyelim öncelikle. B içinde B kök A pardon B kök A. Ee, A negatif bir sayı olduğu için biz bunu şu şekilde yazabiliriz. B içinde mutlak A çarpı eksi bir. Eksi bir kök içinden i olarak çıkacaktır. Bu da B çarpı kök içinde mutlak A çarpı i. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sol tarafındaki sanal kısımla sağ tarafındaki sanal kısım birbirine eşit olacağından dolayı B I. Buradan B'ler i'ler birbirini götürecektir. Kök içinde mutlak A eşittir bir. Buradan da her iki tarafın karesini alırsak e, mutlak A eşittir bir gelir. Buradan A ya birdir ya da A eksi birdir. A'yı sıfırdan küçük seçtiğimiz için A'yı bir alamayız. A'yı eksi bir alıyoruz. Daha sonra eşitliğin sol tarafındaki reel sayı gerçel sayıyla sağ tarafındaki gerçel sayı birbirine eşit olacak. B eşittir iki eksi B. Eksi B'yi sol tarafa alırsak iki B eşittir iki. B buradan bir geldi. A artı B toplamını soruyor. O zaman A artı B toplamı eksi bir artı birden cevap sıfır. Yani cevap Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin üçüncü sorusundayız. A pozitif bir tam sayı olmak üzere A sayısının tam bölenleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Pozitif tek bölen sayısı sekiz, asal olmayan bölenleri toplamı eksi on beş, çift sayı böleni yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapacağız. A sayısını biz asallarına ayırdığımızda diyelim ki A, B, C, D, E bunlar asal sayılar olsun. O zaman biz bunu şöyle ayıralım. A üzeri işte R çarpı B üzeri F çarpı C üzeri K nokta nokta şeklinde. Şimdi asal olmayan bölenler toplamı eksi on beş olduğuna göre demek ki asalların toplamı artı on beştir. Yani A artı B artı C artı D artı nokta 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 toplamı on beş olacak. Sayının çift böleni yoktur diyor. O zaman demek ki iki asalı bulunmayacak. Şimdi toplamı on beş eden asallarımız kimlerdir? üç, beş ve yedi. Sadece bu üçü vardır. O zaman demek ki A sayısının asallarına ayrılmış hali şu şekilde. üç üzeri R çarpı beş üzeri F çarpı yedi üzeri K. Sayının pozitif tek bölen sayısı, pozitif tek bölen sayısı. Biz asalların üzerindeki sayıları R artı bir arttırıp F artı bir çarpı K artı bir. Bunun cevabı sekizmiş. Arkadaşlar buranın sekiz olabilmesi için iki, iki, iki olmalı. Yani R bir, F bir, K bir. Demek ki A sayımız üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. O zaman A sayısı yüz beştir. A sayısının rakamları toplamı bir artı beşten cevap A şıkkıdır. altıdır. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin dördüncü sorusundayız. X pozitif bir gerçek sayı olmak üzere e, bir işlem tanımlamış. Yani dikdörtgen içerisindeki x kök x olarak tanımlanıyor. Buna göre işte e, iki, dört, altı, yüz altmışa kadar cevabı A olduğuna göre iki, üç, dört, beş işte devam ediyor. seksene kadar olanın cevabının A türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şurayı inceleyecek olursak e, bu ifadeyi kök iki, kök dört, kök altı, nokta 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 kök yüz altmış eşittir A diyelim. Her tarafı kök iki parantezini alırsak kök iki parantezinde bir artı kök iki artı kök üç artı nokta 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 kök seksenin cevabı A'dır. Arkadaşlar buradaki ifadeyi inceleyecek olursak bu ifade kök iki artı kök üç artı kök dört artı nokta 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 kök sekseni bulacağız. Aslında o değer şurada çıktı. Bu bulacağımız değeri x dersek o zaman kök iki bir artı x eşittir a. Her tarafı kök ikiye bölüyoruz. bir artı x eşittir a bölü kök iki. biri bu tarafa atıyoruz. X eşittir a bölü kök iki eksi bir. Buradan işlemimizi yaparsak a eksi kök iki bölü kök iki. Cevap Denizli'dir. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin beşinci sorusundayız. En pozitif tam sayılar ve R gerçel sayılar kümesi için A N bir küme tanımlanıyor. A bir, A iki, A üç kesişimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz A biri bulalım. A bir yani n yerine bir koyduğumuz zaman eksi birin birinci kuvveti eksi bir, x iki bölü birden iki. A ikiyi bulalım. A iki x, e, n yerine iki koyuyoruz arkadaşlar. Eksi birin karesi bir bölü n yani iki, x iki bölü iki bir. A üçü bulalım. A üç eşittir. A üç eşittir. N yerine üç koyuyoruz. Eksi bir bölü üç x iki bölü üç. Şimdi bu üç kümenin yani A bir kesişim, A iki kesişim, A üç. Bu üç kümenin kesişimi bulurken arkadaşlar küçük tarafların en büyüğü. Küçük tarafların en büyüğü bir bölü iki. Büyük tarafların en küçüğü iki bölü üç alıyoruz. Yani o zaman bir bölü iki ile iki bölü üç arasındadır. Cevap Denizli'dir. Şimdi arkadaşlar kırmızı denemenin altıncı sorusundayız. Yukarıda iki tane fonksiyon verilmiştir grafikleri. Ee, bize bir işlem istiyor. Şimdi arkadaşlar biz burada öncelikle gx fonksiyonunun denklemini bir bulalım. Gx fonksiyonu doğrusal bir denklem olduğu için şu şekilde buluruz. X'i altıda kesiyor. X bölü altı. Y'yi üçte kesiyor. Y bölü üç eşittir bir. Payda eşitliği yapıyoruz. iki ile çarptık. O halde x artı iki y eşittir altı. Buradan iki y eşittir altı eksi x gelir. Buradan y, y, gx demektir. O zaman gx eşittir altı eksi x bölü iki gelir. Soruda g'nin tersi de işlem yapacağımız için g'nin tersini de bulalım. G'nin tersini de bulalım. G'nin tersi de arkadaşlar şuradan işlem yaparsak buna y dersek y eşittir altı eksi x iki y. X, e, altıyı bu tarafa attık. <coughs> iki y eksi altı eşittir x. Her tarafı eksi x, her tarafı eksiyle çarptık. Eksi iki y artı altı eşittir x. Buradan da g'nin tersi, g'nin tersi altı eksi iki x gelir. Şimdi öncelikle şu ifadeyi bulalım. G'nin tersi f içinde eksi üç. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonu kırmızı fonksiyon. Kırmızı fonksiyonda eksi üç değerine bakalım. Eksi üç değeri cevabı sıfır geliyor. O zaman burası g'nin tersi sıfır oldu. G'nin tersi sıfır. Şimdi arkadaşlar g'nin tersi sıfıra bakalım. G'nin tersi sıfıra, yani x gördüğümüz yere sıfır koyalım burada. altı eksi iki çarpı sıfır, oradan altı geldi. Yani işlemimizin pay kısmı altı geldi. İşlemimizin pay kısmı altı geldi. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şuradaki işlemi yapmaya. Burada da G bileşke F'in tersi bir var. Şimdi önce F'in tersi biri bulalım. Bu sefer kırmızı fonksiyonda ters taraftan bakacağız. Yani y'den bire baktığımız zaman x'i kaç geldi? iki geldi. Burası iki oldu. Şimdi G ikiye bakıyoruz. G ikiye bakalım. Yani x gördüğümüz yere iki koyacağız G fonksiyonunda. altı eksi iki dört. dört bölü ikiden iki. G ikide iki geldi. O zaman şurası da arkadaşlar iki geldi. Şimdi F ikiye bakıyoruz. Direkt F ikiye baktığımızda arkadaşlar ne geliyor? bir geliyor. F ikide bir geldi. İşlemimiz o zaman şu şekilde oldu. altı bölü iki eksi bir. O da altı bölü birden cevap altı. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin yedinci sorusundayız. Mutlak değer içindeki bir fonksiyonu parçalı fonksiyon şeklinde yazacağız. Şimdi arkadaşlar fx eşittir mutlak değer içerisinde x eksi mutlak içinde x eksi mutlak içinde x, mutlak değerlerimizi kapattık. Şimdi burada x mutlak değer, içerideki mutlak değerden başlıyoruz. Sıfırdan büyük eşit için başladık. O zaman fx'imiz şöyle gelecektir. Mutlak içinde x eksi mutlak içinde x. Burada sıfırdan büyük olduğu için artı olarak çıkacak. Yani aynen çıkacak. Başında eksi vardı. Eksi x, mutlak değeri kapattık. Şurası sıfır oldu. O zaman buradan mutlak içinde x geldi. Sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar olduğu gibi çıktı. Sıfırdan küçük için bakıyoruz şimdi. O zaman denklemimize baktığımız zaman mutlak içinde x eksi mutlak içinde x. Şimdi arkadaşlar burası sıfırdan küçük olduğu için, şurası sıfırdan küçük olduğu için negatif çıkacak. Bir de başında eksi var. Artı x oldu. Buradan devam ediyoruz. X eksi mutlak içinde iki x. Sıfırdan küçük olduğu için orası yine eksi olarak çıkacak. Başında eksi olduğu için artı oldu. X artı iki x. Burası mutlak içinde üç x oldu. Ve üç x, x sıfırdan küçük olduğu için eksi üç x olarak çıktı. Yani arkadaşlar fx fonksiyonumuzu şu şekilde yazabiliriz. X geldiği zaman x sıfırdan büyük eşit için, eksi üç x geldiği zaman x sıfırdan küçük için. Bu denklemi sağlayan arkadaşlar sıfırdan küçük eksi üç x, sıfırdan büyük eşit x. Doğru cevap Denizli. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin sekizinci sorusundayız. İki tane denklem verilmiş. Denklemlerden birinin kökünün üç, diğerinin beş ve diğer köklerinin ise eşit olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar birinci denklemin diğer köküne k diyelim. O zaman eşitse bu denklemin de diğer kökü k'dır. Birinci denklemin kökler toplamı üç artı k'nın b eksi b bölü a'dan yani eksi a olduğunu görürüz. İkinci denklemin kökler toplamı beş artı k'nın ise eksi b bölü a'dan a eksi dört olduğunu görürüz. Buradan taraf tarafa toplarsak arkadaşlar sekiz artı iki k eşittir a'lar birbirini götürdü. Eksi dört. iki k eşittir eksi on iki. K eşittir eksi altı. Yani eşit olan kök eksi altıdır. Şimdi arkadaşlar birinci denklemin kökler toplamı üç artı k eşittir eksi a'ydı. Eksi altıyı burada yerine koyarsak eksi üç eşittir eksi a. A buradan üç gelir. Yani birinci maddede doğrudur. Şimdi birinci denklemin kökler çarpımı üç çarpı k. E şimdi k'yı biz eksi altı bulduk. üç çarpı eksi altı eşittir. Kökler çarpımı birinci denkleme baktığımızda b gelir. Buradan b eksi on sekiz gelir. İkinci denklemin kökler çarpımı beş çarpı k. beş çarpı eksi altı o da c'ye eşittir. C buradan da eksi otuz gelir. B eksi c'ye bakacağız. B eksi c yani eksi on sekiz eksi eksi otuza bakıyoruz. Oradan da cevap on iki gelir. İkinci maddede doğrudur. Doğru cevap bir, iki, üçtür. Evet arkadaşlar, geldik kırmızı denemenin dokuzuncu sorusuna. Şimdi arkadaşlar eşitsizliğinin çözüm aralığını bulacaksak eğer biz bu eşitsizlikteki kökleri buluyoruz. Şuranın ax'in köküne bakarsak A çarpı x'i sıfır eşitliyoruz. Buradan x sıfır geldi. Bx artı c'nin köküne bakacak olursak bx artı c'yi sıfır eşitliyoruz. Buradan bx eşittir eksi c, x eşittir eksi c bölü b gelir. Şimdi b'nin negatif olduğunu düşünürsek, c'nin de pozitif olduğunu düşünürsek, b negatif, c pozitif. O zaman şu ifade arkadaşlar pozitif gelir. Şimdi biz tabloyu çizerken köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. sıfır ve eksi c bölü b kökü. Çünkü eksi c bölü b kökü pozitif olacaktır. Şimdi hangi işaretle başlayacağımıza karar vereceğiz. Burada a'nın önündeki işaret negatif. Burada b'nin önündeki işaret negatif. Negatifle negatifi çarptık, pozitif. O zaman artıyla başlıyoruz. Kökü gördük. Eksi, kökü gördük, artı. Şimdi arkadaşlar burada, burada bizden sıfırdan küçük değerleri istediği için şuralara ne yapıyoruz? Taradığımız bölge burasıdır. Yani bizim çözüm kümemiz eşitlik de olmadığı için sıfır açık aralığından eksi c bölü b açık aralığıdır. Yani cevap Denizli'dir. Evet arkadaşlar, kırmızı denemenin onuncu sorusundayız. Şimdi burada bir grafik verilmiş bize ve şöyle bir ifade tanımlanmış. X eksi iki çarpı f içinde x eksi üç sıfırdan küçük demiş. Şimdi arkadaşlar biz burada eşitsizlik çözerken kökleri bulmamız lazım. Yani x eksi iki çarpı f içinde x eksi üçün köklerini inceleyeceğiz. Şimdi x eksi ikinin kökü ikidir. X yani f içinde x eksi üçün kökü nedir? Arkadaşlar fx'in kökleri eksi beş, eksi bir ve beştir. X eksi üç demek, x eksi üç demek fx fonksiyonunu, bakın x eksi üç demek fx fonksiyonunu üç birim, üç birim sağ tarafa ötelemek. Yani, yani o zaman köküm eksi beş ise ne olacak üç birim sağ tarafa ötelersem? Eksi iki. Eksi bir ise iki. beş ise sekiz. O halde köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazarsak eksi iki, iki ve sekiz. iki çift katlı kök olduğunu görürüz burada. Şimdi arkadaşlar ee, işaret tablomuzu incelerken x eksi ikinin x'in önündeki işaret artı. Fx'e baktığımız zaman arkadaşlar yani sekizden büyük değerler için pozitif geliyor. Fonksiyonu şu şekilde ötelediğimiz zaman şuraya gelecek. Pozitif geliyor. O zaman artıyla başlıyoruz. Kökü gördüğümüz zaman eksi, çift katlı köklü işaret değişmeyecek eksi, tek katlı kök olduğu için artı. Bizim için sıfırdan küçük değerleri istediği için fonksiyon, o zaman negatif olan yerleri arkadaşlar şuraları tarıyoruz. Yani x tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Burayı sağlayan, yalnız eşitlik yok, ona dikkat edelim. Eksi bir sağlar, E, sıfır sağlar. bir sağlar. iki sağlamaz arkadaşlar. Normalde o aralığın içerisindedir iki. Ama eşitlik olmadığı için iki sağlamaz. E, üç sağlar. dört, beş, altı, yedi. X tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Artı bir, eksi bir birbirini götürdü. yedi, on iki, on sekiz, yirmi beş. O zaman cevabımız yirmi beştir.